Bir zamanlar gökkuşağının altında saklı, minik bir köy vardı. Bu köyün adı Renkler Köyü'ydü. Renkler Köyü'nde bir kedi yaşardı, adı Mavi'ydi. Mavi, köyün en meraklı kedisiydi ve her gün yeni bir macera peşindeydi. Bir gün, köyün etrafındaki ormana gidip keşif yapmaya karar verdi. Ormanda parlak bir ışıkla parlayan bir kelebek gördü ve onu takip etmeye başladı. Kelebek, Mavi'yi ormanın derinliklerine, hiç kimsenin bilmediği gizli bir bahçeye götürdü. Her kim buraya gelir ve gerçek kalbiyle bir dilek dilerse, o dilek mutlaka gerçek olurdu. Mavi, en büyük dileğini diledi. Köy, Mavi'nin dileği sayesinde, daha önce hiç olmadığı kadar renkli ve canlıydı. Köydeki herkes, Mavi'nin bu sihirli macerasını dinlediğinde çok şaşırdı ve mutlu oldu. Ve böylece Mavi'nin liderliğinde tüm köy halkı sihirli bahçeye gitti. Mavi, macerasının sonunda anladı ki, paylaşıldıkça mutluluk ve renkler daha da güzelleşir.